Merhabalar sevgili terazi ve yükselen terazi burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumu ile karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyen arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Özel ve kişisel danışmanlık veriyorum. WhatsApp'tan bana ulaşmanız yeterli olacaktır. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Sadece mesaj atanlara cevap vereyim. Sevgili terazi, yükseleni terazi, güneş ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi öncelikle kameramızı biraz kendimize doğru getirelim. Voilà. Bu sizin fincanınızın içi. Canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili terazi, yükseleni terazi, güneş ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi canlarım, ciğerlerim. Öncelikle ben bir çekiliş başlattım. Evet, geçen hafta söyledim. Bu hafta da çekilişim başladı. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlarım, videoyu beğenme, yorum yapma, abone olma şartı var. Aynı anda bu videoyu 3 kişiye gönderme şartı var. Ve yorum kısmını unutmayın arkadaşlar. Kazanan arkadaşıma özel yıldızname, ücretsiz özel yıldızname bakımı gerçekleştireceğim. Ben yıldızname diye adlandırdım. Tarot, kahve, tarot destekli kahve ne isterlerse bunu da kazanan kişiye hediye edeceğim sevgili teraziler. Şimdi öncelikle sevgili terazi burcu arkadaşlarım, sevineceğin, mutlu olacağın ve bundan sonra bazı şeylere böyle baş kaldıracağın bir döneme girmişsen. Bu dönem senin için çok da verimli bir dönem. Özellikle çalıştığın işin çok güzel. Sadece işinin içerisinde arkadaşların olur, samimi olduğun kişiler olur. Bunlar seni biraz yormuş. Şimdi bu durumu onların yüzüne karşı konuşup ve bu işi değiştirme kararı alırsan. Yani şöyle bir şey. Daha öncesinde belki ailenle konuştun. Evet, benim işim çok güzel ama iş arkadaşlarım beni yoruyor. Yani iş arkadaşım derken belki bu iş yeri senindir. Samim, benle samimiysen beni çalıştırdın. Onunla samimiysen onu çalıştırdın. Ama biz sana zarar veriyoruz değil mi arkadaşım? Ne yapacaksan arkadaşlık bir yere kadar, dostluk bir yere kadar, iş bir yere kadar. İş resmi bir iştir yani. Ve bu kişileri hayatından çıkartma kararı alırsan. Özellikle bunları hayatından çıkarttıktan sonra bir artış, bir yükseliş görünüyor ve değilsen ki iyi ki de bu fikrimi değiştirdim. Bu kararı aldığım için pişman değilim, artık önüme bakacağım dediğim bir dönemdesen. Artı birinin içine bir kurt düşmüş. Bu evli bir çift. Bir kurt düşmüş. Yani sanki değil ki benim eşim beni aldatıyor. Arkamdan iş çeviri, yalan söylüyor. Her şeyi yapıyor ve eve geldiği zaman hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Elinizde delil yoksa, bakın delil yoksa, ispat yoksa yaptığınız şey sadece iftiradır.
Hiç kimseye iftira atmayın. Bir şeyi bilmiyorsan yorum yapma. Ama yok gözümle gördüm, kanaat getirdim, bunca yıl hep beni sırtımdan vurmuş diyorsan o zaman o senin özelindir. Kimse karışamaz. Ama bence sen sadece bir kuruntu yapmışsan. Bu kuruntu da senin içine kurt düşürmüş. Bence bu kuruntularının sebebi de kıskançlık olabilir. Çok sevdiğin için, çok değer verdiğin için, sürekli onu ön planda tuttuğun için, vazgeçemediğin için, ona karşı egoların olduğu için, anlıyor musun? Bu yüzden de olabilir. Zorluklardan kolaylıkla başarı eden sevgili teraziler. Evin sorunları ya da evin dışındaki sorunlar. Ama önce evin sorunları, bu nedir? Birinin gidişi görünüyor. Özellikle bir yurt dışı işi var. Bakın, yurt dışı işi var. 1, 2, 3. 3 tane eksik belge var. Belki gidiş vizesidir, pasaporttur ya da oradan gelecek vizedir onaylanmış olarak. Bu kişi gitmeyi düşünüyor ve kafaya koymuş. Çok uğraşmışsınız ama bu kişi gitmeyi kafaya koymuş. Bırakın gitsin, önünü görsün. Belki orada nasibi olur, belki orada kısmeti olur, belki orada tepe taklak olur, bilemezsiniz. Yani bırakın gitsin. Çok kafaya koymuşsa yapacaktır. Şimdi sevgili teraziler, yanlışlar bize bazen doğruyu öğretir. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Bir dönem çok sevinç gözyaşı dökmüşsen, bir dönem çok kazanmışsan ama şu ara sanki çok böyle üzüntü gözyaşları döksen ve bunların sebebini de bilemişsen. Önünde engeller var. Kendi inancına göre yolculuk yaparsan ve güveneceğin kişiyi sen seçersen, sen belirlersen ne olur? Kendi amacına ulaşmış olursun. Amacına ulaştıktan sonra içinde ukde kalan isteklerin var. Geçmişten bugüne. Bunları peş peşe gerçekleştirme olasılık bulacaksan. Bu hafta çok böyle yoğun olabilirsin. Özellikle yaptığın bir takım iyilikler var. Bunları karşılık beklemeden yapmıştın ama ilahi adaletten sana karşılık gelir. Bunun adı da baki mutluluktur. Duygusal dönemden geçtin. Kafa karışıklığı yaşadın. Her konuda kendini cezalandırdın ama şu an kalpten istediğin bir şey var. Bu sana doğru geliyor. En güzeli de bu. Merhametiyle sürekli sınanan sevgili teraziler. Merhametinizden sürekli ödün vermişsiniz. Yani fedakarlık yapmışsınız. Karşı taraftan ödün diye algılanmış. Hala bu yola devam ediyorsunuz. Bence yolunuzu değiştirmeniz lazım. Özellikle hangi konuda zafer kazanacağım değilsen o konuda net olmalısın. Bazı konular vardır ki sen net değilsen net olman lazım. Hayatın tadını çıkartmak adına, geçmişi bitirmek adına, şu anki hayatı kutlamak adına, sürpriz gelişmeleri yaşamak adına, oh be diyeceğim bir dönem adına. Şu anki çırpınışların zor çırpınışlardır. O yüzden bir şeylere yeniden başlaman lazım. Belki diyeceksin ki mecalim yok, takatim yok ama bunu yapman lazım. Bunu yapman lazım.
2-3 tane telefonun var sevgili terazi. Yurt içi yurt dışı hiç fark etmez. Kimden telefon bekliyorsun? Telefonların var. Bu telefonlar geldiği zaman en azından bir takım soru işaretlerin var. Bu soru işaretlerinin cevabını bulacaksın. Uzun zamandan beri işin içinden çıkamayan, sürekli mevzuların içerisine giren, sürekli kendine baskı veren sevgili teraziler, belki bir psikologdan destek alabilirsiniz. Psikologdur, psikiyatridir, hiç önemli değil. Bu desteği de niye alacaksınız? Çünkü şu an içinde bulunduğunuz şey onaylanmıyor ve hoş görünmüyor. Belki bir yasak ilişkidir, belki bir yasak aşktır, belki de birine hissiyatınız var, bu bir karşılıksızdır. Tıkanmışsan, kilitlenmişsen, tamam mı? Bunu da kimseye anlatamıyorsan, anlatsan seni topa tutarlar. O yüzden ne yapacaksan ya psikiyatri ya da psikolog. Gideceksen bir destek alacaksan. Ben böyle bir durumum var ve ben bu durumun içerisinden çıkamıyorum. Kurtulamıyorum. Ne yerdeyim ne gökteyim. Elime attığım şey kuru. Hayattan zevk alamıyorum. Bakış açım değişti. O zaman destek aldığın zaman bu sıkıntılardan sonra ferahlık yaşarsan. Biri var ki eli kolu bağlı. Yani iki yakası bir araya gelmeyen biri. Ne yaparsa yapsın iki yakası bir araya gelmiyor. Ne borçlardan kurtuluyor, ne harçlardan kurtuluyor, ne de o sıkıntılı dönemden çıkıyor. Ama bu konuları halletmesi gerekiyor. Belki yeni bir sisteme ihtiyacı var, belki yeni bir bilgiye ihtiyacı var, belki yeni bir desteğe ihtiyacı var, bilmiyorum ama özellikle bu konuyu hallederse, bazı şeyleri açık açık konuşursa büyük bir başarı elde eder. Bazı teraziler azminizle kendinizi aklayacaksınız. Bazı teraziler destekle kendinizi aklayacaksınız. Bazı teraziler de sanki böyle var ya, susarak kendinizi aklayacaksınız. Evet, ben hata yaptım. Hatalıyım abi, pişmanım deyip misal. Bu da bir şey. Tuttuğunu koparacak cesareti olan sevgili teraziler, hala hamle yapmamışsınız. Benim olan bende kalsın diyen teraziler, yükselmek için, mücadele etmek için, özellikle bu sıkıntılı süreci bitirmek için ne yapacaksınız? Bu kez kararlı olacaksınız. Rahatlamak adına kararlı olmanız lazım. Düne kadar bazı işlerinizde sürekli hayır deniliyordu, sürekli olmaz deniliyordu. Bu da sizi böyle var ya, bakın ne kadar kafanızı karıştırmış. Ruhen, bedenen, benliyen. İsmin içinde E harfi, L harfi, C harfi, M harfi, T harfi. İsminin içinde, soy isminin içinde bu harfler olan arkadaşlarım, bu işleriniz gözü kapalı evet denili. Bir anda evet denilmesi, bir anda herkesin yüzünün gülmesi demektir. Bunu da biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorsunuz, öğrendiniz.
Bu da sizin nacizane tabağınızın içi. Bakalım bu sıkıntı gidecek mi? Gider ya. Heh. Voilà. Sıkıntıların %70'i gitti. %30'u kaldı. Bu %30'u da zaferdir, ilhamdır, para kazancıdır. Belki yeni bir aşktır, belki düğün dernek işleridir. Veyahut da bir mücadeledir, bilmiyorum. Şimdi bazı teraziler başarınızı eskiye borçlusunuz. Gerçekten. Çünkü niye? Eskiden otoriter bir kadın ya da bir erkekle yaşamış olabilirsiniz. Sürekli ben kazanıyorum, ben getiriyorum, ben yapıyorum, benim benim yani ben ben diyen bencil, yobaz ve bir kişiden bahsediyorum. Ve o kişiye baş kaldırmanız, karşılıklı görüşme. Evet, sen de kazandın ama ben de kazanıyorum. Bugüne kadar senin dediklerin oldu ama artık benim de dediklerim olsun deyip baş kaldırdığınızı söyleyebilirim. Bakırsınız ki yok. Siz baş kaldırdığınız zaman o sizin başınızı eğmeye çalışıyor. Daha çok böyle sizin üstünüze sorumluluk yüklü ve siz bu yükün altında boğulacaksınız. Net bir karar alacaksınız. Ben ciddi işler yapacağım. Belki bir iş kuracağım. Belki ev düzenimi değiştireceğim. Belki hayatımda farklı değişiklikler yapacağım. Bu öyle lay lay lom may lay lom hayat değil. Ciddi işler. Ve burada şansın yükseli. Şansının yükselmesiyle beraber bir kariyer mevzusu oluyor. Ve değilsen ki ben diledim, Yaradan verdi ve benim isteklerim gerçekleşti. Ve aynı şekil genel dengeyi yakalıysan. Bugüne kadar yaşadığın dengesizlikleri bir tarafa bırakıp genel dengeyi yakalıysan. Ve bu genel dengeyi yakaladığın zaman özellikle devlet dairesine girmek isteyen arkadaşlarım, size iki tane haber geliyor burayla alakalı. Birikim yapmak isteyen arkadaşlarım, başladınız ufak tefek ufak tefek. Ne demiş atalar? Damlaya damlaya göl olur. Bugün ufak tefek atarsan bir şey olmadı dersen yarın böyle bir kazan gibi önüne çıkar. Suçlu olanlar artık suçunu itiraf edecek ve itiraf eden kişiden tek seferde kurtulacaksınız. İhanete yaşayanlar, ikilemde kalanlar bu ihaneti sonlandıracaksınız. Bir kere ihanet eden düşman sınıfındadır. Sürekli sürekli ihanet eder. Ve yeni başlangıç yapan sevgili teraziler, bu yeni başlangıcınızda belki bir daha evliliği düşünmeyeceksiniz. Belki bir daha ortaklaşa iş yapmayacaksınız.
Belki bir daha kimseye güvenmeyeceksiniz. Yani bunlar da sizin sınıflandırılmanızda var. Bence güzel bir iş anlaşmanız görünür. Sadece imzalar. Bakın imzaların atılması gerekir. Bu imzalar atıldıktan sonra hem iş ortağı hem de bu iş ortağını akraba ortağına çevirmek isteyebilirsiniz. Belki bir düğün dernek işi de olabilir. Yani şu anki gündeminizde bu var diyebilirim. Mesela ortağımın kızı ya da ortağımın oğlu. Evet, benim ortağım çok kaliteli, çok mütevazi, adil bir insan. Yani ben onunla akraba olabilirim dediğin bir şeyden bahsedeyim sevgili teraziler. Gelelim bakalım bu haftanın tarotları sana neler veriyor. Tarot, tarot, tarot. Evet canlar ciğerler. Öncelikle bir ev hayali var. Güzel bir ev hayali var. Bu ev hayali şöyle bir şey. Belki eviniz vardır. Ama böyle kırsal bir kesimde belki bir dağlık evi, bir köy evi, bir kasaba evi gibi gibi bir ev hayali kuruyorsanız bu dönemde bunu gerçekleştireceksiniz. Özellikle içinizde umut ettiğiniz, yaklaşık 3-4 yıldan beridir mücadele ettiğiniz ve bu dileğinizin gerçekleşmesi için şanslı zamanlama arzuladığınız ve o dileğinize kavuştuğunuz bir dönem. Hayatınızda iki yüzlü şeytan olan insanlar çoktu. Bunları kimisini direkt yakaladınız, kimisi sözleriyle, eylemleriyle yakaladınız. Kimisinin yasak ilişki olduğunu öğrendiniz, hayatınızdan çıkarttınız. Bence kaos bitiyor. Problemler öyle az buz değil. Özellikle aklınızdaki kişiyle iki tane sorununuz var. Biri maddi, biri manevi. Bu kişinin maddiyatı ön planda ama maneviyatı arka planda. Evet, seviyorsun, değer veriyorsun, vazgeçemiyorsun. Belki vazgeçemediğin tek nokta maddiyatıdır. Çünkü seni rahatlatacak, rahat bir hayat verecek sana vesaire. Ama maneviyatı yoktur. Çünkü biraz gelgitli bir kişiye benziyor. Bu da sende uykusuz gecelere, baş ağrılarına, kısır döngüyü yaşamana vesile olmuş. Karşılıklı bir konuşma yapabilirsin. Ya bu iş devam edecek ya da bu ilişki bitecek gibilerinden. Bu ilişki biter mi? Bitmez. Çünkü sen bunu seviyorsun. Seviyorsun abi. Sevdiğin zaman da vazgeçemiyorsun. Ben bu deveyi giderim ya da bu diyardan giderim diyeceksen bence sen bu deveyi gideceksin. Bu diyardan gitmeyeceksin. Mahkemesi olan sevgili teraziler bu ne gibi bir mahkeme ise belki içsel dünyanda bir mahkemedir. Belki de resmi bir mahkemedir. Bununla alakalı önünde 3 ay var. Şu an değil, çözümlenmesi şu an değil, bu hafta değil ama önünde 3 ay gibi bir belge gelebilir. Bu belge geldikten sonra elinden biraz maddiyat çıkabilir. Bu maddiyat çıktıktan sonra çabalarına, mücadelelerine azimle devam edeceksen ve günün sonunda Her şeyi aşkla yaptığını kanıtlayacaksın. Ne dedim başta? Yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni bir eğitim, yeni bir kariyer. Yani bunlar senin sınıflandırılmanda olabilir. Belki de prestijin artacak, belki saygınlığın artacak, belki kendine olan özgünlüğün artacak. Her ne yapıyor isen bunu aşkla yapacaksın. Teraziler, çekilişi unutmayın. 10 gün sonra bu videoya denk geldiniz, çekiliş istiyorum derseniz öyle bir hakkı yok. Bu hafta var. Bu haftanın videoları bitti mi çekiliş bitiyor arkadaşlar. Ona göre elinizi çabuk tutun. Yani ona göre elinizi çabuk tutun sevgili teraziler. Bugünlük de benden bu kadar olsun canlarım, ciğerlerim. Bir sonraki haftada görüşünceye dek hoşça kalın.